Abalone bugüne kadar birçok ödül almış iki kişilik bir strateji oyunudur. Oyunun amacı rakibin 6 topunu oyun alanının dışına çıkarmaktır. Siyahlar her zaman oyuna ilk olarak başlar. Sırası gelen oyuncu yalnızca bir hamle yapabilir. Abalon'da iki çeşit hamle vardır. Ya oyun alanında toplarınızı hareket ettirirsiniz ya da rakibinizi itersiniz. Şimdi oyun alanında nasıl hareket edebileceğimize bakalım. Tek tek her yöne, ikişerli olarak her yöne veya üçerli her yöne. Rakibimizi oyun alanından nasıl dışarı itebiliriz ya da oyun alanında nasıl itebiliriz ona bakalım. Rakibinizi itebilmeniz için sayısal üstünlüğünüzün olması gerekiyor. Örneğin 3 2'yi itebilir ya da 3 1'i itebilir ya da 2 1'i itebilir. Rakibinizi itmeniz için mutlaka arkada bir boşluk olması gerekir. Veya aynı eksende olmanız gerekir. Örneğin böyle bir durumda bu iki top bu tek topu itemez. Beyin kıvrımlarınızı ateşleyen sıkı bir strateji oyunu istiyorsanız Abalone tam size göre.